bir Aralık'tan itibaren bir aylık dopamin detoksu yapıyoruz. iki bin yirmi dörde girmeden önce beynimize bir reset atıyoruz. Ruh halimizi etkileyen, hayat enerjimizi yönlendiren dopamin hormonu zevk ve ödül merkezimizde çok büyük bir rol oynar. Diyete başlayıp devam ettiremiyorsunuz. Bir dil öğrenmeye başlayıp yarıda bırakıyorsunuz. Ev ödevlerini, yapılacak işleri hep erteliyorsunuz. İşte bu tam da dopamin hormonuyla alakalı olan bir mesele. Basit şeker tüketmek, online oyunlar, sosyal medya, sigara, alkol gibi şeyler dopamin reseptörlerinin aşırı uyarılmasına sebep oluyor. Ve bu da günlük hayattan daha az keyif almanıza, yaşam enerjinizin düşmesine neden oluyor. Unutmayın, bir yemekten en çok keyif aldığınız an en aç olduğunuz zamandır. Bu mantıkla dopamini vücuttan ne kadar hızlı temizlerseniz hayattan o kadar zevk alacaksınız demektir. Biz de bu iyi sonuçlar için dopamin detoksu yapıyoruz. Sadece dört kural var. Ben bir ay boyunca her gün ilerlemeyi story'de paylaşacağım. İlk kural rafine şeker tüketmemek. Şekeri tamamen kesmiyoruz. Meyve yemek serbest. Sadece rafine şekeri çıkartıyoruz. Her gün on dakika egzersiz yapacağız. on dakikalık yürüyüş veya şınav çekmek bile yeterli. Önemli olan her gün yapmak. Her gün sosyal medyaya en fazla bir saat gireceğiz. Her sabah uyandığımızdan bir saat daha erken uyanacağız. Sen de bizimle birlikte bu detoksu yapmak istersen benimle iletişime geçebilirsin.